Bir başlığa özel vurgu yapmak istiyorum. Motosikletli saldırılar bahsi. Motosiklet ile intikal edilip ateşli silah kullanılan olaylar hakkında sizlerle bazı rakamlar paylaşmak istiyorum. Bakınız, motosikletle iş yeri kurşunlanma, tehdit ve benzeri asayiş olaylarına karşı mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor. Motosikletle suça karışan çetelere karşı il il özel takip mekanizmaları kurduk. Trafik ekipleriyle asayiş ve istihbarat birimlerimizin koordineli biçimde her biri sahada. Özellikle çocukları bu suçlara çeken kişi ya da grupları tek tek tespit edip yakalıyoruz. Rakam vereceğiz dedik. Bakın, 2023 yılında motosikletle intikal edilip meydana gelen olay sayısı 1735'ti. Bu olaylarda maalesef 48 kişi hayatını kaybetmiş, 2401 kişi de yaralanmıştı. 2024 yılında, yani geçen yıl olay sayısını 415'e indirdik. %76 olay sayısı düştü. Hayatını kaybedenlerin sayısı bir önceki yıl 48'di, 31'e. Yaralananların sayısı ise 2401'den 242'ye düştü. 2025 içinde bulunduğumuz yıl, yani bu yılın ilk 7 ayında, düzeltiyorum ilk 8 ayında meydana gelen olay sayısı değerli basın mensupları 183. Biz bir rakamını bile çok görüyoruz. Kabul edilemez görüyoruz. Hiç de tolerans gösteremeyiz. Dolayısıyla motosiklet üzerinde bir olayın bu şekilde bir saldırının olmaması için gece gündüz demeden arkadaşlarımız, emniyet ve jandarma birimlerimiz büyük bir titizlikle arkadaşlarımız çalışıyor, çalışmaya da devam edecekler.